B ile F'yi birleştirelim. ABC üçgeninde muhteşem üçlü durum oluştuğundan burası da eşit olur. BEF kenarları eşit, ikizkenar. Burası x ise burası da x olur. X, x daha şurası 2x olur. Yine şu kenarlarda eşit olduğu için burası da 2x olur. 2x, 2x bakın şu dışa çevirir bize. Yani 4x 72 artı x olur. O halde bu x'i atarsak 3x 72. 3x 72 ise x 72'yi 3'e bölersek 24 derece. B ile D'yi birleştirelim. Muhteşem üçlü durumundan dolayı burası da eşit olur. İkizkenar üçgen x ise burası da x, x, x daha bu açı 2x, bu kenarlar eşit ise burası da 2x, 2x, 2x daha şurası yapıyor. Şu parça x olduğuna göre buraya 3x kalır. Kenarlar eşit. Burası da 3x. Ters açıların eşitliğinden burası da 3x. X, 3x daha 4x bana 90'ı verecek. Yani 4x eşittir 90. O halde x buradan 45 bölü 2 derece olur. ABC üçgeninde A köşesi 90 derece. Buradan bir kenar ortay indiğimizde BC kenarın tamamı 2A olduğu için burası A, burası da A ve burası da muhteşem üçlüden A olur. Şurada bir ikizkenar oldu. A'ların eşitliğini görüyoruz. O halde burası da 72 derece. A, A buralarda eşit. Burası x ise bu açıda x olur. X, x da 2x 72'ye eşit. X buradan 36 derece. ABC üçgeninden dik köşe olan A'dan bir kenar ortay çizerek muhteşem üçlü durumu oluşturalım. O halde bu kenar, bu kenar ve bu kenar birbirine eşit. Dolayısıyla burası ikizkenar olduğu için 40 derece ise burası da 40 derece. 40, 40 burası 80 derece olur. 80 derecelerin eşitliğinden bu üçgende ikizkenar oldu. Burası 6 ise burası da 6 olur. Burası da 6 olur. Bunların üçü birbirine eşit olduğu için dolayısıyla x 6 artı 6 12 birim. A'dan bir kenar ortay inerek muhteşem üçlü oluşturalım. DC K olduğu için buralar K olacaktır. Şu kenarların eşliğinden burası 25 derece ise burası da 25 derece olur. 90'dan 25'i çıkartırsak buraya 65 derece kalır. Bu kenarlar da eşit olduğu için şu açıda 65 derece olur. 65, 65, 130. Burası 180'e tamamlarsak 50 derece olur. Bakın şu K ile bu K birbirine eşitse şu noktaya ben E dersem ABE üçgeninde ikizkenar olduğundan burası 50 ise burası da 50 derece olacaktır. 50 ve x'in toplamı 65'i verdiğinden x 15 derece.
ADC üçgeninde A köşesinden bir kenarortay inerek muhteşem üçlü durumu oluşturuyorum. 2A'yı AA bölüyorum ve burası da A oluyor. Şu A'ların eşliğinden burası X ise burası da X olur. X, X, şurası şu dış açı 2X olur. Bu A ile bu A eş olduğu için burası da AB, şuraya K dersek K ikizkenar olduğundan 2X olacaktır. Bakın şu dış açı 2X artı 18. Yine bu A'ların eşitliğinden burası da 2x artı 18. Dikkat ederseniz şuranın toplamı 90 derece. Dolayısıyla 3x artı 18 90. Hepsini 3'e bölelim. Burada x, 18'i 3'e bölersek 6 ve burada da 90'ı 3'e böldüğümüzde 30 kaldı. X buradan 24 derece.